Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok şükür iyiyim. Bugün sizlerle birlikte trileçeye rakip 3 kaşık tatlısı hazırlıyoruz. Tamam, malzemelerimi saymaya başlıyorum. 3 adet yumurta, 3 yemek kaşığı şeker, 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 3 yemek kaşığı süt, 3 yemek kaşığı irmik, 3 yemek kaşığı un, 1 paket vanilya, 1 paket de hamur kabartma tozumuz var. Kekimizin malzemeleri bu kadar. Şerbeti için de 3 su bardağı süt, 1 su bardağı da şekere ihtiyacımız var. Bu arada arkadaşlar şerbeti kaynamıyor. Zaten market sütü aldığımız için kaynatmaya gerek yok. O zaman artık bu güzelliğin yapımına hemen geçiyorum. Aslında malzemelerinden anlamış olduğunuz gibi arkadaşlar yapımı gerçekten çok basit. Normal bir kek yapar gibi. Yani önceliğinde yumurtayı ve şekeri çırpıyoruz. Sonrasında da kalan tüm malzemelerimizi ekliyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ben kek harcını bayağıca bir karıştırdım. Hatta şöyle bakın sizlere daha da yakından göstereyim. Bayağı böyle köpük köpük de oldu. Şimdi biraz daha karıştıracağım. Sonrasında da borcamıma yağ dökeceğim. Şöyle borcamımı yağlayacağım ve bu kek harcımı borcamımın içine dökeceğim. Söylediğim gibi şöyle borcamımı aldım. Bu arada arkadaşlar bu ölçüler bu kadarlık. Yani bu büyüklükte, bu boyutta borcam için. Tabii ki de büyük borcama da yapabilirsiniz ama malzemeleri iki katına çıkartmanız gerekiyor. Atıyorum işte yumurtayı 4'e, sonrasında işte 3 yemek kaşığı ya 4 yemek kaşığı, 5 yemek kaşığı değişebiliyor. Yani borcamınızın boyutuna göre de miktar farklılık gösteriyor ama bence bu şekilde gayet yeterli oluyor. Yani şöyle 3-4 kişilik bir aile için bence bu kadarı bayağı yeterli oluyor. Evet, artık kek harcımızı borcamımıza döküyoruz. Evet, ben kek harcımı borcamıma yağlamış oldum. Borcamıma döktüm arkadaşlar. Hatta biraz şöyle de yapalım ki hani tam otursun. Şimdi artık bu güzelliği önceden ısıttığımız 180 derecelik fırınımıza alıyoruz ve alt üst ayarda pişiriyoruz. Evet, tatlımız fırındayken arkadaşlar ben de şerbetini hazırlamaya geçiyorum. Söylediğim gibi bu şerbet pişmiyor. Yani ocağa götürmeyeceğiz. Sadece süt ve şekeri karıştıracağız. Soğuk bir şerbet olacak. Ama tabii ki de ben sütü marketten aldım arkadaşlar. Yani marketten almadıysanız, çiğ süt aldıysanız da öncelikle sütü kaynatın, soğutun, sonrasında şekerleyin. O şekilde de yapabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Şimdi şöyle kabıma 3 su bardağı sütümü ve 1 su bardağı şekerimi ekleyip güzelce karıştıracağım.
Evet, şerbetimiz hazır arkadaşlar. Ben bayağıca bir karıştırdım. Şöyle ara ara sürekli bir şekilde karıştırın. Yani aklınıza geldikçe karıştırabilirsiniz. Yeter ki içindeki şekeri erisin. Artık şerbetimiz de hazır. Şerbetimi de bir kenara alıyorum ve fırından kekimin çıkmasını bekliyorum. Evet, kekimiz fırından çıktı arkadaşlar. Toplam 180 derecelik fırında alt üst ayarda 20 dakika kadar pişti. Zaten böyle çok içinde malzeme olmadığı için pişme süresi de çok uzun olmuyor. Şimdi şöyle arkadaşlar, ben bu şekilde bir şiş diyebiliriz. Bu şekilde bir şiş aldım. Bu arada kürdanla da olur. Yani herhangi bir şeyle olabilir. Hadi ikisi de yok diyelim. Çatalla da rahatlıkla delebilirsiniz. Şöyle biraz deleceğim ki hani o şerbetini güzelce çeksin diye. Bu şekilde biraz deliyorum. Sonrasında da arkadaşlar şöyle bir ilk sıcaklığı çıksın istiyorum. Şöyle birkaç dakika bekleteceğim. Sonrasında şerbetiyle buluşturacağım. Evet, tatlımız şerbetini çekti arkadaşlar. Sizler de zaten izlediniz. Şöyle şerbetini döktüm. Birkaç dakika içinde hemen bütün şerbeti içine de çekti. Şöyle son olarak da ben bu şekilde Hindistan ceviziyle süslemek istedim. Şöyle sizlere de göstereyim. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Fındık, ceviz ya da sade de kalabilir. Hindistan ceviziyle de süsleyebilirsiniz ya da Antep fıstığı. Yani çok fazla çeşit var açıkçası arkadaşlar. Bu arada isterseniz üzerine mesela karamel yaparsınız. Daha çok böyle trileçeye benzer. O zaman artık ben bu güzel tatlımı süsleyeyim arkadaşlar. Son olarak da serviste görüşelim. Söylediğim gibi arkadaşlar, ben tatlımızın üzerine son olarak da Hindistan cevizi döktüm. O şekilde süslemek istedim. Şöyle hala daha sıcak ama şöyle sizlere göstereyim dikkatlice. Nasıl gözüküyor ama bence çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Sizler de gönül rahatlığıyla evlerinizde deneyebilirsiniz. Şimdi artık ben bu güzelliği kesiyorum. Son olarak da serviste buluşuyoruz. Evet, 3 kaşık tatlımız, trileçeye rakip olan tatlımız servise hazır arkadaşlar. Ben şöyle son olarak üzerine evimde çilek vardı. Çilekle süslemek istedim. Tabii ki de süslemek zorunda değilsiniz ama şöyle hani videoda güzel gözüksün istedim açıkçası. Şu şekilde sizlere de göstereyim arkadaşlar. Yani yumuşacık oluyor. Şimdi hatta bir tane çatal alayım, hemen sizi bekletiyorum. Şöyle bir çatal aldım ve size hemen daha da detaylı bir şekilde gösteriyorum. Telefonda tripod'dan çıkarttım arkadaşlar. Dediğim gibi şöyle detaylı göstermek istiyorum. Bakın. O kadar güzel ki bakın, yumuşacık, görüyor musunuz? Şöyle her yeri yumuşacık. Yani şöyle şerbetini de o kadar güzel çekmiş ki arkadaşlar, sizlere anlatamam. Yani kesinlikle evlerinizde gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Dediğim gibi çeşitlendirmek sizin elinizde. Üzerine karamel sos olur, meyveli sos olur, Hindistan cevizi, ceviz, Antep fıstığı asla fark etmez. O zaman artık videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu da artık kapatalım.
Tarifimi ve videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.